Okuyacağımız bu ayeti kerimeler özellikle Kasas suresi 76. 81. ayeti kerimeler. Şimdi burada kibrin ne kadar kötü olduğu anlatılıyor. Kibrin, gururlanmanın, dünyaya tapmanın, hep bana hep bana demenin, böyle zengin olup da sadece dünyaya çalışan inkarcı kimselere özenmenin ne kadar çirkin, vahim olduğunu burada tarihte yaşamış çok canlı bir örnekle Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri uyarıyor. Şimdi çok zengin bir adam dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? Hani büyük hazineleri vardı böyle. Şimdi Karun gelir değil mi? Karun'un hazineleri. Yani hala kayıp. Hala kayıp. Şimdi işte onunla alakalı. Bu Karun'un hazineleri dünyada herkes bu hadiseyi biliyor. Estağfirullah, Rabbimiz şöyle buyurdu. İnne Karune kâne min kavmi Musa. Bu Karun çok zengin adam. Bu Musa Aleyhisselam'ın kavmindendi. Yani akrabadılar bir anlamda. Aynı kavimden, milletten idi. Fakat febaga aleyhim, o kavmine zulmetti. Yani ya kendi ırktaşındır, kendi milletindir, kendi coğrafyanda yaşayan insanlardır. O toplulukta yaşıyorsun, parayı da o toplulukta kazandın. O onlara böyle bir minnet içerisinde değil, bir güzel karşılık vereyim değil de onlara zulmediyor. Böyle malını, mülkünü Firavun'un adeta Maliye Bakanı gibi onu böyle maddi olarak destekleyerek Müslümanlara, o dönemin Musa Aleyhisselam'a inananlara ve İsrailoğlu'na zulmediyor. Böyle bir adam bu. Hatta onun serveti öyle ki ateynahu minel künuzi, biz ona hazineler verdik diyor Rabbimiz. Hazine değil, hazineler. Şimdi bunu biraz daha net anlayalım diye Rabbimiz Celle Celaluhu onun hazinelerinin ne kadar büyük olduğunu şöyle ifade buyuruyor. Ma inne mefatihahu, onun anahtarları, hani hazinenin anahtarları. Bir anahtar, iki anahtar, üç anahtar deriz ya. Bir anahtar bir hazineyi açıyor. Düşünün ki bir yerde bir oda var diyelim, bir mağara var neyse. Bir anahtar oraya açıyor, orası bir hazine. Şimdi böyle düşünün. Sadece anahtarları letenu bil usbeti ulul kuvve, güçlü kuvvetli bir topluluk onu zor taşıyor. Mesela tefsirlerde 40 tane deve onun hazinelerinin anahtarlarını zor taşıyor diyor. Allahu Ekber. Ya ne büyük bir zenginlik, ne büyük bir servet. Sadece anahtar hazine değil. Zaten bizim 40 tane devemiz olsa, devenin üzerinde hazine olsa biz de ihya olmuşuzdur değil mi? Ne büyük bir servet. Ama o anahtarlar sadece onlar, hazine de değil. Sadece anahtarları. Yani hafızamızda ne kadar büyük böyle kocaman bir yüklü bir servete sahip olduğunu görüyoruz. Fakat şimdi böyle bir serveti olmasına rağmen şımardı.
Azgınlık yaptı. Hakkın, hakikatin yanında, Musa peygamberin Allah'ın dini yanında olmadı. Böyle gücün, kuvvetin, ezmenin yanında olan Firavun'un yanında oldu. Ona maddi olarak destek verdi. Sonra orada bulunan insanlar dediler ki, yani idgâle lehu kavmuhu, kavmi, orada onu tanıyanlar, bilenler, böyle yanlışlar yaptığını gören insanlar dediler ki la tefrah, ya şımarma, kibirlenme. Bak bu servetin var senin ama sen çok şımarıyorsun. Şımarma, gururlanma, kibirlenme. İnnallâhe lâ yuhibbul ferihin. Muhakkak ki Allahu Teala böyle şımarık davrananları, kibirli davrananları sevmez. Sonra şöyle nasihat ettiler. Dediler ki ve btagı fîmâ âtâkallâhu dârel âhirete. Allahu Teala sana verdi ya, mal verdi, mülk verdi. Sen de ne yap? Bu malın, mülkünle ahiret için çalış ya. Ahirete bunda hazırlık yap. Bu harcamaları ahiret için yap. Yani hakikat, doğru, iyilik, güzellik için yap. Cömertlik davran, yani cömertlik konusunda hassas ol. Sen ahirete yatırım yap diye Allah'ın sana vermiş olduğu nimetleri böyle değerlendir dediler. Hatta ve la tansa nasibeke mine dünya. Dünyayı da unutma. Tamam, dünyada da çalış ama büyük çoğunlukla sen ahirete yatırım yap. Zekatını vermekle, sadakanı vermekle, fakir fukarayı gözetmekle, mazlum yetim garip kurabayı gözetmekle, hakikatin yanında, peygamberin yanında olmakla. Hatta ve ahsin kema ahsenallahu ileyke. Allah sana ne güzellik yaptı bak. Sana ne kadar büyük nimetler verdi. Sana büyük servet verdi, büyük imkanlar, makamlar verdi. Sen de ne yap? Allah sana böyle güzellikler yaptı. Sen de insanlara böyle güzellik yap. Sen de insanlara iyi davran. Sen de insanlara yardım et. Hakikatin doğrunun yanında ol. Ve la tebgil fesade fil ard. Sakın ola ki yeryüzünde fesat çıkarma, bozgunculuk çıkarma, azgınlık yapma. İnnallaha la yuhibbul müfsidin. Muhakkak ki Allahu Teala azgınlık yapanları, fesat çıkaranları, fitne çıkaranları sevmez diye nasihat ettiler. Tabii şimdi hani bazı insanlar var ya, ne diyor? İşte para isteme benden, buz gibi soğurum senden diyorlar ya mesela, böyle diyelim. İnsan mal canı yongasıdır. Böyle çok fazla düşkün oluyor. Şimdi Firavun'da da bu Karun'da da, Firavun'un has adamı olan Karun'da da böyle bir şey var. Yani işte sen ahiret için çalış, Allah için çalış, peygamberin yanında ol, yani cömert davran, insanlara zulmetme, ahireti düşün. Bu nasihatleri yapınca dedi ki gâle innema utitu ala ilmin indi. Ne oldu? Ben bunu kendi tecrübemle, kendi aklımla kazandım. Ben kazandım bunu. Ben yaptım, ben ettim. Niye fakire verecekmişim? Yani böyle düşündü. Böyle söylemeye başladı. Ya ben kazandım bunu. Ben tecrübelerimle yaptım. Ben efendim çalıştım, çabaladım. Niye o fakire vereceğim? Niye o mazluma vereceğim? Niye o efendim engelliye vereceğim? Niye efendim bu yetime vereceğim? Böyle hani bazı insanlar böyle düşünüyor ya. Ya ben kazandım, o benimle mi kazandı? Konuşuyoruz. Ya zekatını ver. Niye verecekmişim? O fakir benle mi kazandı bunu? Aynen böyle diyen insanları duyduk yani. Halbuki bütün bu serveti, malı, mülkü, zenginliği veren Allah'tır. Allah bize verdi de Bir başkasına vermediğine göre o zenginliği, demek ki Allahu Teala'nın bizim için düşündüğü müthiş iyilikler var. O halde onu değerlendirmek lazım. Bunun bin bir türlü hikmeti var. Bir başkasına o zenginliği vermediyse, bir başkasına o tarlayı, o bahçeyi vermediyse, bir başkasına o arabayı vermediyse, bir başkasına bankalarda o parasını vermediyse, bir başkasına ticarette şöyle böyle gelirleri vermediyse, demek ki Allah bizim için çok büyük güzellikler düşünüyor, bizim için güzellikler istiyor. Böyle bir hikmeti var. Böyle düşünmek lazım. Bir başkasına vermediğine göre demek ki Allah bizi seviyor ki verdi, değerlendirelim. Diğerini sevmiyor değil. Diğerini de fakirlikle imtihan ediyor. O da o şekilde imtihan ediyor. Ancak bize verilenleri bir üstünlük olarak görmememiz gerektiğini ve diğerlerine verilen az olan şeylerin de onların küçük olduğunu, değersiz olduğunu düşünmememiz gerektiğini anlamamız gerekiyor. İşte Karun ne dedi? Ben kendim kazandım dedi ya. Ben tecrübemle kazandım. Ben ticari bilgimle kazandım. Şöyle yaptım, böyle yaptım dedi. Ama Allah ne buyurdular biliyor musun? Rabbimiz ne buyurdu? Evelem ya'lem ennallâhe kad ehleke min gablihi minel kuruni. O Karun, o zihniyette olan o insanlar ya hiç şunu bilmediler mi? Allahu Teala onlardan, Karun'dan önce nice kavimleri, milletleri bu azgınlıklarından dolayı helak etti. Nice kavimler vardı, sarayları vardı, malikaneleri vardı, yüzlerce hizmetçileri vardı. Böyle bir elini işaret ettiği zaman yüzlerce kişi koşardı, silahlı güçleri vardı. Ne oldu? Hepsini biz helak ettiğimizi bu Karun bilmiyor mu? Dedikten sonra Rabbimiz hatta ben huve eşeddü minhu kuvveten ve ekseru cema. Hatta bu Karun'dan daha güçlü, o Firavun'dan daha güçlü, daha fazla adamı olan, daha fazla askeri olan, daha fazla taraftarı olan kavimleri, milletleri Allah azgınlıklarından dolayı, kibrinden dolayı, hakka boyun eğmediklerinden dolayı Allah onları helak etti. Onlar bunu bilmiyorlar, biliyorlar. Ama burnunun diklerine gidiyorlar. وَلَا يُسْأَلُ عَنْ ذُنُوبِهِمُ الْمُجْرِمُونَ. Şu unutulmasın ki ahirette Allahu Teala o mahşer hesap gününde o isyan eden, o inkarcı olan o kafirlerin günahını bile sormaz. Zaten yaptığı her şey ortadadır. İnkarcılıktan dolayı, mücrimlikten dolayı hiç sorulmaz. Ne yaptıkları belli. Komple onlar cezasını görürler. Şimdi burada Karun'un 40 tane deve yükünden ağır gelen böyle hazinelerin anahtarları olduğu ve şımardığı, insanlara zulmettiği belirtildikten sonra bir gün fakaraca ala gavmihi fi zineti. Bir gün böyle halkın arasına çıktı. Debdebeyle böyle büyük develeri, atları falan bütün ihtişamıyla, altınlarıyla, gümüşlerle çıktı böyle. Yer yerinden oynuyor. İnsanlar bakıyor. Toplanmışlar böyle. Tabii onun o debdebesini, o ihtişamını, o gücünü, kuvvetini insanlardan bazıları görünce şöyle dediler.
Gâlellezîne yuridûnel hayâted dünya, o dünyayı isteyenler, o zenginliği çok arzu edip ahireti unutan kişiler. Ya leytelena misle mâ utiye Karun innehu ledû hazzin azîm. Ya şu Karun'un hazineleri gibi, onun zenginliği gibi keşke bize de böyle verilseydi. Şu ne kadar şanslı bir adam diye iç geçirdiler. Onun gibi olmak istediler. Fakat ve gâlellezîne utul ilme, ilim sahibi, dünyayı da ahireti de bilen, Allah'ı bilen, dönemin peygamberine Musa Aleyhisselam'a inanan, o hikmet sahibi olan o alim kişiler dediler ki veyleküm, yazıklar olsun size be. Kime özeniyorsunuz siz? Siz kime dinsiz, imansız, peygambere düşman olan, Allah'ın dinine düşman olan, fakir fukaraya düşman olan, işi gücü ezmek olan, bütün zenginliği bunun için kullanılan bu adama mı özeniyorsunuz siz? Halbuki sevabullahi hayrul limen amene ve amile salihan. Halbuki Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin siz dininizi yaşadığınız zaman vereceği sevap var ya, o iman eden, salih ameller işleyenine vereceği sevap daha hayırlıdır. O mükafat daha hayırlıdır. Siz ona özenin. Ve la yulakkaha illa sabirun. Ancak bu sabredenler ancak bu ahiret sevabını, cenneti, mükafatı kazanır. Onun dışındakiler kazanamaz. Ve ayet-i kerime şöyle bitiyor. Fekasefna bihi, o Karun'u bütün hazineleriyle, 40 tane devenin hazineleri anahtarla zor taşıdığı o büyük böyle hazineleri kendisini yerin dibine getirdik. Ve bidarihil arz, o büyük onun sarayını da bütün zenginliğini yerin dibine geçirdik. Fema kâne lehu min fiyetin yansurunehu min dunillah. Onlar artık Allahu Teala Zülcelal Hazretlerine karşı kimse ona yardım edemedi. Yerin dibine geçti. Ve ma kâne minel muntasirin. Kendisi de hiç kimseden yardım göremedi. Kendi malı, mülkü, serveti, adamları kimse de kendisine yardım edemedi. İşte dinden, imandan, Kur'an'dan, peygamberden uzak olan, büyük serveti, mal, mülkü neyi olursa olsun helak edilen Karun'un hikayesi. Allah beyan ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, dünyamızı da ahiretimizi de iman eden kullarından eylesin. Rabbimiz malımızı, mülkümüzü ahiret eksenli kazanan ve harcayanlardan eylesin. Rabbimiz kibirden, gururdan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.